Konuşuyor.
Aa, saygıyla izlemek yerine konuşuyor musunuz?
Ve oyun oynuyorlar.
Oyunu başkaları oynarken ne yapıyorduk?
Saygıyla izliyorduk.
Saygıyla izliyoruz değil mi?
Yoksa öğrenemeyiz.
Yoksa öğrenemeyiz ve diğerlerine saygısızlık olur değil mi?
Onlar bizi izlerken biz onları
Değil mi? Değil mi?
Onlar da bizi izlerken bize bakmadı.
Bakmadınız mı?
Evet.
Sustu. <laughs> Bak görüyor musun neler öğreniyorum?
Onlar bizi izledi ama biz de onları saygıyla izlememiz gerekiyor. Evet. Evet.
Evet.
İzlemediniz ki.
Neyse, bundan sonra herkes birbirini saygıyla izlesin, tamam mı? Oyunumuzun bir kuralı da bu. 7, 8, evet 8.